Artık tam anlamıyla Terra Classic konsolide olmuş durumda. Bunlara dostlarım bakacağız. Bunlara böyle son detayıyla gerçekten de kesin anlamda siparişler tamamlandı mı? Bu adamlar çünkü %2, %5, %10 oranında yavaş yavaş giriyorlar. Yavaş yavaş da satıyorlar. Burada ne gibi şeyler olacak? Şimdi bu konsolideden biraz bahsetmek istiyorum. Hem de UST ile alakalı hem de baktığım zaman Terra Classic'in ne gibi durumlara böyle ilerleyecek. Çünkü bunun aynısını yeniden de yapabilir. Bakın mesela ne demiştim? Burada iki arada bir derede çoğu insan artık şu anda sıkıldı. Çünkü bir hareketli ortalaması var. Burada devamlı şekilde ilerliyor, iniyor, çıkıyor. Bu hareketlerini koruyacak mı? Koruduğu zaman bunun aynısını yapabilme şansı da burada oldukça fazla. Hacim şu anda yavaş yavaş artıyor. USD'ye baktığımız zaman gerçekten de muazzam bir şekilde fiyatının artmış olduğunu burada görebilirsiniz. Ama ben şuna inanıyorum. Mesela USD olarak 1 dolara gidecek mi? Hem de lunc 1 dolara gidecek mi? Herkesin şu anda piyasa yükseldiği için herkesin beklentisi aynı şekilde. Ama dostlarım benim şurada söylemek istediğim bir şey var. En önemli şey stop işlemi çok önemli. Gerçekten stopu nereye koyacak? Bu mesela ne demiştim? Buralar iki arada bir derede demiş. Burası tam anlamıyla destek, burası tam anlamıyla direnç demiştik mesela. Ne oldu? Bunun aşağısını kırarsaydı piyasa aşağı yöne inecekti bunun adına. Daha sıkıntılıydı. Şu anda burada da mesela 4 saatlik şu anda yeni attı ve aslında bunun için de çekiyorum. Burada her an bir hareketi yapabilir. Mesela tekrardan bir direnç bandına gelebilir. Demek istediğim bu band bizim 12 bandı. Buraya böyle vurduğu zaman gerçekten burayı kırar diyerekten söylediğim band 12 destek oldu artık. Hemen hemen buralarda mesela nereden baksanız 15-700 bandları bizim için en önemli direnç bandı. Şimdi şuna söylemek istiyorum aslında. Şunu değinmek istiyorum. Gerçekten bu kanala abone olursanız bu kanalda çok özel şeyler paylaşacağım. Çünkü 4 gün önce paylaşmış. Çünkü biliyordum 800 milyon adet aldım. Bunu da bir şekilde dediğim bantların aşağısına inerse, dediğim bantların yukarısına çıkarsa ne gibi durumlar olur? Hani buna da böyle değinip bunu da göstermek istiyorum. Telegram grubu aşağıda Kripto Adam. Kesinlikle oraya katılmayı unutmayın ama <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Şimdi boş bir coin almıyorum. Bir potansiyeli olduğu için bunu anlatıyorum. Ve şöyle bakmak istiyorum olaya. Bu yeşili tekrardan bir buralar bir inecek bir çıkacak. Burası devamlı şekilde konsolide olacak. Devamlı şekilde hareket ortalamasını çizecek. Burada olduğu gibi. Bıktıracak, sıktıracak. Çoğu insan gaza gelip kaldıraca giriyordur eminim ki. Ben niye 5 alıyorum, niye 10 alıyorum diyerekten. Adam 20'yi 30'u oynamak isteyebilir. Ama gerçekten böyle oynamayın ve ben burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi burası 12 bandı. Buraya %3 stop koyabilirsin. Ya da %8 oranında stop koyabilirsin. Benim her zaman koyduğum stop şeye %8 oranında koyarım. Çünkü bilirim çünkü buradası mesela tam anlamıyla destek. Mesela şunun aynısını yapabilir. Yani şunun aynısını kesinlikle yapacağına inanıyorum. Bakın burada oluşturduğu gibi bunun aynısını tekrardan burada oluşturabilir. Burada ne olacak? Mesela tekrardan buraya aldığı gibi. Yani en önemlisi destek olduğu için buradan aldığı gibi her an mesela yükselebilir. Ama eğer ki şunu yaparsa, mesela geldi buraya tekrardan burası ikili tepe yaparsa gerçekten o zaman sıkıntı. Gerçekten neden? Çünkü şunu söylemek istiyorum. Burada mesela ikili dip yaptığı zaman ikili dibin şu genelde yukarısı her zaman yukarı yönlü olduğunu da bilmek lazım ama Şuralar kesinlikle ya da şuralar kesin anlamda stop koyulması yerler. Yani bura 12'nin altı hemen hemen burası da benim genelde koyduğum bantlar mesela 98 bantları. Ben en önemlisi buralara koyacağım. Koymaya da düşünüyorum. <coughs> Şu anda mesela adamların kesinlikle şunu bilmek lazım. Adamlar %2 oranında, %5 oranında fazla bir şekilde şu anda giriyorlar. Hem USD olsun hem de Lunch olsun, Terra Classic olsun. Ne yapıyorlar adamlar? Yavaş yavaş giriyorlar. Çünkü adamların bir acelesi yok. <coughs> Adamlar zaten, adamların parası var zaten ama adamlar ileriyi düşünüyor. Eğer ki dediğim bantlarda gerçekten sıyrılır da bu siparişleri tamamlarsa, tamamlamazlarsa daha iyi zaten. Yani adamlar çünkü yavaş yavaş giriyorlar ama bu adamlar full cash'e girdiyse de kesin anlamda şunu bilmek lazım. Yani bunun aşağısını sarkacak, bunun aşağısına düşecek. Ama ben şu anda kesin olarak baktığım mesela olay her zaman olduğu gibi mesela 3 kere oluşturuyor genelde. Bunu saymak istemiyorum çünkü burada devamlı şekilde hareket ortalamasını çizdi. Burada da bir trend var zaten, bunları konuşmuştuk. Burada bir hareket ortalaması çizecek 4 saatlikte. Büyük bir potansiyelini yapacağını tekrardan inanıyorum ama çoğu insan mesela 20 TL olur mu? Değil mi? 20 TL olur mu? 1 dolar olur mu gibisinden bakıyor. Onlar hakkında da böyle konuşmak lazım. Baktığım zaman Terra Classic'in şu anda trendlerde olduğunu ve Shiba'nın trendlerde olduğunu ve USD'nin trendlerde olduğunu görebilirsiniz. İkisi de şu anda konsolideyi devamlı şekilde ilerletiyor. Hareket ortalamasını devamlı şekilde ilerletiyor ama olaya bu şekilde bakmak lazım. Ben bunun bir haftalık olsun, gerçi 2 haftalık olsun yükselişini süreceğini düşünüyorum. Baktığım zaman ikisi de 1 milyarın hemen hemen altında. Baktığım zaman burada sabahtan beridir mesela dün de olduğu gibi dünün aynısını yapıyor. Burada 9 milyonluk bir piyasa değeri var şu anda. Aynı şekilde USD'nin de piyasa değeri hemen hemen 700-800 arasında geziniyor. Ama USD'de de mesela aynı şekilde 64 bandıyla 76 bandı gerçekten de en önemli destekli direnç bandı. Bunun hacmi gerçekten yeterli, gerçekten mükemmel bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Baktığım zaman mesela yeni gelen arkadaşlarımız için de şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Dolaşımdaki arzı Lunge'ın gerçekten de düşük. Yani şu seviyelere göre, şu sıfırlara göre düşük. Ve yakım mekanizmaları büyük eşikte geldiği zaman mesela o 1 trilyon, 2.2 trilyon olayı burada her an bir gelebilir. Yani iki katlık mesela 3 nokta, burası 2.5 olsa bile yeterli bir seviye aslında. 2.5 diyorum pardon, 3.5 olsa bile güzel. Çünkü iki katlık bir yakımın olacağını düşünüyorum. Şimdi bu birinci dalgayı yapıyor şu anda. Birinci dalga, birinci yükselişi. Bunun ikincisi de yakımlarla alakalı olacağını düşünüyorum. Yani bu böyle bir yükselişi bekliyordum. Grafikle alakalı, bir desteğinden direnciyle alakalı bekliyordum böyle bir yükselişi. Ama yakımlarında o zaman şunu düşünüyorum. Yakımlarda gerçekten ya şu anda kümülatif bir şekilde yakılacak ya bu veriler böyle birleşecek ya da Bu yakım olayının ikinci dalga olacağını söyleyebilirim. Şimdi neden bunları söylüyorsun diye soracak olursanız mesela <laughs> şunu bahsetmiştim. Salı gününden, hatta pazartesi gününden bahsetmiştim. Cumartesi ile pazarı konuşmuştum. Pazartesi günü bak böyle bir senaryo olabilir. Burayı böyle vura vura kırıp aylara elveda diyebilir. Burada da mesela salı günüyle alakalı konuşmuştum. Burada da çarşamba günüyle alakalı buralarda konuşmuştum ve bugünün gerçekten şunu söylemek lazım. Şu an kestirebilirsek şu andaki olayı kesin anlamda burada hareket ortalamasını devamlı şekilde çizecek ve bunun aşağısını kırmadığı sürece sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok ama bu geceyle alakalı mesela şöyle söylemek istiyorum. Her an bir şeyler yapabilirler. Gerçekten dikkat etmek lazım. Bu çizdiğim, bu söylediğim desteğe de dirence de dikkat etmek lazım. Bunun takibinde kalmak lazım. Bu bahsettiğim iki arada bir derede dediğim olay artık buradayız ve burayı takip etmek lazım. Buralar gerçekten kalktı. Bunu böyle bilmek lazım. Buraları kaldıracağım ama yeni gelen arkadaşlar da buraları görsün, buraları takip etsin diyerekten söylüyorum. Genel piyasa değerine baktığım zaman 1 trilyonun altında, gerçekten bu bir sıkıntı aslında. 24 saatlik hacim genel piyasa adına düşük ama piyasa hakimiyetine baktığım zaman Bitcoin'de, Ethereum'da hemen hemen mesela 20 seviyelerinde geziyor. Bu güzel, en azından bu haftalık kapanışı yaptığımız halde 21'de güzel ilerliyor. Ama en önemlisi de önümüzdeki haftalık kapanışında neler yapacağız? Gerçekten en önemlileri onlar. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum 1.100 1.200 seviyelerinde geziniyor. Şu anda Tether'a baktığımız zaman içeri para girişi olmuyor. Gerçekten şu seviyelerden kimse almak istemiyor. Piyasa hype'landığı zaman, piyasa yükseldiği zaman bu adamları o zaman içeri gireceğini söyleyebilirim. Her zaman olduğu gibi adamlar da bunu bekliyor. Bunu da beklemeye devam ediyorlar. Demek istediğim bunlar dostlarım. Abone olursanız kesinlikle bu potansiyelden, bu bilgilerden daha fazla yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.